Merhaba arkadaşlar, Survivor All Star 2024 62. bölümde haftanın 3. dokunulmazlık oyunu ile ekranlara geldi. Bu videomuzda bölümün hızlı bir özetini sizler için derledik. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bölümün başında Aleyna'nın adada Gizem'le tartıştığını ve ardından sinir krizine girdiğini görüyoruz. Aslında Gizem ve Aleyna'nın arası iyiydi. Hatta geçen hafta Gizem konseyde Aleyna'yı yazmamak için Merve yazmıştı. Fakat Merve ve diğer arkadaşlarının Aleyna'ya cephe alması üzerine Gizem de Aleyna ile arasına mesafe koydu ve Aleyna tamamen yalnız kalmış durumda. Dokunulmazlık oyununa geldiğimizde Aleyna oyunda da yer almadı. Oyunun hemen başında Gizem de Aysu ile çıktığı ilk mücadelesinde sakatlandı. İlk müdahale yapılıp detaylı kontrol için ambulansla hastaneye sevk edildi. Durumu biraz kritik gibi görünüyor. Devamında kırmızı takımda yarışacak sadece iki bayan yarışmacı kaldı. Merve ve Nefise. Aslında bu kırmızı takım için bir açıdan avantaj oldu. Oyun 4-4'e kadar dengeli geldi ve bu skordan sonra kırmızı takım farkı açarak ilk turu 8-5 önde tamamladılar. İkinci turda da mavi takıma fazla fırsat vermeden 12-7'lik skorla oyunu kazanmayı başardılar. Kırmızı takımda dokunulmazlık sembolünü 4'te 4 yapan Hilmi Cem ve Merve beraber aldılar. Ada konseyinde kırmızı takımın Aleyna'ya bir tepkisi vardı, bilerek oyuna çıkmadığı ile ilgili. Ancak tartışmalar sonuçsuz kalmış gibi görünüyor. Acun Ilıcalı Gizem'in durumunun sıkıntılı olduğunu da açıkladı. Mavi takımın ada oylamasına geçildi ve oylama sonucunda bugün kaptan olan Batuhan eleme adayı oldu. Tabi Batuhan bu duruma biraz bozuldu ancak çok da yapacak bir şey yok maalesef. Sonradan geldiği için gruplaşmaların dışında kalıyor. Sizler de görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.